Gerçekten o kadar hastayım ki şimdi Haris mandalina aldı. Böyle mandalinaları deneyeceğim. Bir de portakal aldı. Portakalın tanesini sormayın ki. <laughs> Çok pahalı burada. Tabii olmadığı için pahalı da. Ama C vitamini, ananas da yiyemediğim için hamileler ananası yemiyor. Mandalina ve savo. Burada da bir tane salak var ama salak olmaz. Şimdi öyle. Ay gerçekten çok kötü bir döneme denk geldi ama neyse, buna da çok şükür elhamdülillah diyeyim. Öyle. Öyle şimdi ben bir bardak sıcak su yapayım ya da Haris bana yapsın. Ondan sonra da meyve.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah kahvaltı yaptık. Pizza Hut'ta. Ronya pizza çok istedi. O yüzden biz sabah saat 10'da orada kahvaltı yaptık. Şimdi eve döndük çünkü Ruşen yine çok hasta çünkü boğaz ağrıyor ve grip da olmuş ve bir problem var. Bütün eczaneye doktor ilaç verdi ama hiç bulamamış. O yüzden şimdi ben doğal bir içecek yapacağım. Doğal bir içecek yapacağım ona. Zencefil çayı. O ben daha önce de çok hasta oldum ve bununla elhamdülillah iyi geçiyor çünkü zencefil boğaz için ve grip için çok iyi ve doğal. İnşallah bebek için de zarar vermeyecek. O yüzden şimdi en önemli şey Ruşen iyileşmek lazım arkadaşlar. Şimdi ben Zencefil keseceğim. Sonra zencefil çayı yapacağım onun için. Endonezya'da mesela hasta olunca zencefil çok kullanıyoruz. Çünkü burada zencefil çok fazla var. Markette her zaman var. Mesela Türkiye'de ben biliyorum orada nane limon yapıyor mesela hasta olduğu için. Akşam olunca belki bandrek de alabilirim. Çünkü bandrek de çok iyi geliyor. Bandrek sadece içinde sadece zencefil değil, başka baharat da var. Ama şekersiz. Çünkü şekersiz daha faydalı. Eczaneye de sordum, hamile 38 haftalık grip olduğu zaman ne kullanıyor? Herkes söyledi ilaç kullanma artık çünkü çok riskli, bebek için çok riskli. O yüzden ben de risk almıyorum. İlaç da almayacağım. Daha iyi böyle doğal bir ilaç vereceğim Ruşen için. İnşallah çalışıyor arkadaşlar. Çünkü sadece Ruşen değil, ben de daha önce hasta, Ronya da hala hasta. Dün gece de yine ateş çıktı 38 derece ama bugün bu sabah biraz düşüyor, biraz düşüyor. Şimdi 36.8 falan normal oldu. Çünkü Ronya alhamdulillah da çok su içiyor. Ondan dolayı olabilir. Ve onun ilacı da hala var. Yapmak lazım. Kolay bir içecek. Şimdi Ruşen dinliyor biraz. Ronya da dinlemek lazım. Çünkü bir hafta okula gitmedi. Okulu çok özledi demiş bana. Bu yarım saat falan bekleyeceğim. Ve sonra Ruşen'e vereceğim inşallah.
Zencefil çay hazır. Şimdi bununla koyacağım. Bu kırmızı şeker Hindistan cevizi ile yapıyorlar. Bu daha güzel. Biz toz şekeri kullanmıyoruz bu içecek için. Bu şeker kullanacağız. Daha güzel olacak ve insanlar söyledi daha faydalı olacak. Şimdi bu çayı Ruşen'e vereceğiz arkadaşlar beraber. Çok tatlı yapmıyorum. Eğer Ruşen daha tatlı istiyorsa sonra tekrar ekleyeceğim o şekeri. Tamam. Şimdi ben Ruşen için biraz daha sıcak yapayım. Tadı nasıl? Asyalılar için, benim için, Indonesialılar için çok seviyor. Biz çok seviyor bu içecek. Burada adı söylediler wedang jahe. Ve her yerde satıyor. Çay hazır. Şimdi Ruşen'e vereceğiz.
Arkadaşlar, hayat arkadaşım <laughs> bana hastalığını bulaştırdıktan sonra
Ama ben yalnız değilim.
<laughs>
Ben zaten sizden ayrıldım, uyumak ayrıldım ama sen benim yastığı <laughs> yanlışlıkla kullandın, o yüzden.
Evet. Doğru. Yanlışlıkla onun yastığını kullandım.
Ben zaten nasıl? Birinci kata uyudum.
Evet arkadaşlar, hiç suçu yok.
Evet.
Tamam, sakin ol aşkım, sana bir şey söylemedim. <laughs> Şaka yaptım sadece. Neyse ki Ronya aramızda iyi. Haris bana zencefilli, tarçınlı değil mi? Bunlar da bu Acaba zencefil mi?
Yok, sadece zencefil.
Normalde tarçın da koyuyorsun da. Arkadaşlar ballı su, pekmez, tereyağlı pekmez. Bir sürü bir paket pekmez bitti zaten. Yani Rüfeyde'nin verdiği bal çok işe yaradı. Büyük ihtimalle o hakiki baldı. Şu anda sesim gripli geliyor biliyorum. Gerçekten boğazım inanılmaz kötüydü. Boğaz ağrısı Rabbim hiç kimseye vermesin. O öksürüğü de kimseye vermesin. Grip evresindeyim şu anda. Yani iyileşme sürecindeyiz artık. 5 gün oldu.
Ama ilk 2 gün ben gece kalkıp şey dedim. Ne oluyor bana? <laughs> Ne yaptınız bana? <laughs> Hatırladın mı?
Evet.
Hatırladın, gece kalkıp dedim ki bana ne oluyor? Benim sesim gitti. Sesim yok. Boğazım kupkuru ve öksürüyorum sürekli. Öksürürken de ciğerlerimde hır hır diye sesler geliyor.
Hmm.
Efendim?
Benim de babam kuruyor arabada.
Ne?
Evet, klimayı açmayalım o zaman, değil mi?
Tamam.
He? Boğazı kuruyormuş arabada.
<laughs> Şimdi bakayım bakayım sen de sabah ateşi var ya.
Ronya'nın da 37 falan da ama inşallah bir şey yoktur Ronya'da.
Evet. Şimdi yok. Ama çok yaramaz. Ronya normalde bu dün biraz iyileşti ama gece çıktınız ya.
Ben de anlamadım ki, gece bir baktım ateşi verdi çok az.
Hmm.
Ama öksürük yok, grip yok, bir şey yok. Ay, büyük ihtimalle dünkü rüzgardan etkilendi.
Evet. Evet, burada Indonesia arkadaşlar.
Yağmur mevsimi orada. Türkiye'de de herkes hasta.
Ha.
Herkes hasta, herkes. Heh.
Söyledin ya insanlar alışmış mesela orada mesela kış her zaman kış her zaman soğuk. Mesela sıcak her zaman.
Şimdi giriş ya, kış girişi ya.
Ha.
Kışa giriyorlar o yüzden. İlk girişte herkes hastalanıyor ama mesela sonra normale dönüyor artık, insanlar alışıyor kış mevsimine.
Sonra tekrar normal. Ha.
Sonra ilkbaharda da mevsim, biz hep diyoruz ki mevsim geçişi. Mevsim geçtiği o geçişi de hasta oluyoruz.
Evet.
Rüken ya diyor ki Ronya, Rüken teyze ne diyor biliyor musun?
Ne?
Herkes keşke yine maske taksa.
<laughs>
Herkes yine keşke maske taksa diyor.
Evet, biz zaten belki bu hafta en önemli maske takmak evde.
Bence de.
Ha? Çünkü evde hem dışarıda hem evde dışarıda çünkü.
Evde de mi? Beni dışarı kimse çıkaramaz. Beni dışarı çıkarsa çıkarsa bebek dışarı çıkarır. Hastane. Onun dışında ben de, ha, bir de kan alma vardı. Kan tahlilleri. Vallahi ben bitik artık.
Hı hı.
Ben dışarı, kimse beni dışarı çıkaramaz. Hiç kimse. Sadece dediğim gibi çok önemli bir şey olursa Rabbimden öyle dışarı çıkarım. Şimdi Ronya mutfağını,
Buraya koyalım, masayı oraya koyalım.
evini dizayn ediyor.
O masa oraya mı?
Masa oraya buraya.
Ha.
Hani ben diyorum ki Ronya'nın yatağını bu tarafa getirelim.
Ha.
Dolabını bu tarafa getirelim.
Bu yatak bu taraf.
Şimdi değil, şimdi değil. Yo yo. Ronya'nın dediği farklı. Ronya direkt kendi mutfağını dizayn etmeye çalışıyor.
Ha. Bu buraya aşkım kızım.
Hı?
Bu
Hayır, buraya değil.
oraya.
Keşke halı da olsa.
Halının üstünde ister misin?
Ne?
Halının üstünde ister misin?
Ama dengesiz.
Ha?
Ha burada.
O tamam. Tamam. Başka?
Bir de mutfağında şeyin yanına direkt.
O tamam. Nerede?
Ben iyi ki ben bu odadayım. Genellikle Ronya burada oynarken bakın dün onunla balık yaptık mesela.
Hı.
Onunla balık yaptık.
Balık balık gözünü yaptı.
Beğendin mi? Yani enerjimi son hız Ronya'ya harcıyorum. Sarma istedi, sarma sardım ona. Sarmayı buzluğa da attım. Ben hastanedeyken canı çeker.
Buraya koy.
Haris ne bileyim yemek bulamaz. Ronya'ya sarma çıkarsın diye sarma buz difrize bile attım arkadaşlar hasta halimle.
Ya.
Ve nasıl sardım biliyor musunuz?
Ben Arkadaşlar ben oynamadığım bebeklerimi koyuyorum sepete, oynadığım bebekleri alıyorum.
Evet. Çok dağınık görünmüyor o zaman, değil mi? Sarmayı bir sarıyordum, bir uzanıyordum. Bir sarıyordum, bir uzanıyordum.
Kapatalım.
Ellerim kirli kirli uzanıyordum. Ellerim tepede böyle havada.
Öyle değil.
<laughs> Ay çok komikti. Ay arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hayat böyle işte.
Buraya koy.
Hayat müşterek. Sonra Haris geliyordu, bana yardım ediyordu. Öyle. O hastayken ben ona baktım.
Bunları
Şimdi o bana bakıyor.
ne? Oyun.
Aman Ronya hastalanmasın. Biz başka hiçbir şey istemiyoruz gerçekten.
Evet, çok zor. Mesela Ronya hasta en zor bizim için.
Biz diyoruz ki bak oyun odanda oyna.
<laughs>
Biz de kendi odamızdayız. Yatıyoruz, tamam mı? Hayır, izin vermiyor. Hadi bakalım. Ronya'ya vitaminleri vermeye devam ediyorum.
İş yani.
Yerde oturmama, tamam mı Ronya? Gerçi burası şey değil, sıcak da. Çorap versin mi baban sana? Ronya, baban sana çorap versin mi?
Kullanmak istiyor musun sonra?
Arkadaşlar Ronya'nın resimlerini böyle ben asıyorum. Bu duvar bakın şöyle kocaman. Ne yapmamı önerirsiniz? Yani daha güzel, daha güzel dursun. Ne yapmamı öneriyorsunuz? Böyle bantla asınca pek güzel durmuyor. Ama tabii Ronya için fark etmez de.
İyi olsun kapalı.
Ama önerebileceğiniz bir şey varsa ben açığım ya.
Bu.
Ne yapabilirim? Çerçeve, her birine çerçeve de çok zor yani.
Ne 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 ne.
Başka ne yapılabilir? Ve ikinci part arkadaşlar, meyve. Ronya uyudu. Böyle. Ben şimdi ikinci partı tüketeceğim. Sıvı bol bol alıyorum. Anca öyle, başka türlü olacak gibi değil.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Oh.
Yine paket gelmiş.
Bebek.
Bebek mi?
Oh, bir tane endorse var ya bebek.
Oo evet. Hadi bakalım tam zamanında.
Ama paylaş bebek 30% dedi paylaş.
He tamam olur. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Popit.
Ben hasta.
Soalnya çok güzel elbise.
Hala.
Var ya bu. Sen
Hani ışığı açar mısın? Işığı açar mısın? Bunu açar mısın? Hadi paketi açalım bari. Tam üstüne denk geldi. Yine paket paket üstüne paket getiriyorsun eve sürekli. Bu arada bizim evin adresini vermiyoruz. Halis'in ofisin adresini veriyoruz. Oradaki güvenlik alıyor hepsini. Bence daha güvenli oluyor bizim için, değil mi?
Baba bu Poppy.
Evet.
Bu ne?
İnsanlar Halis'e DM'den Açe'de ama nerede oturuyorsunuz diye soruyor.
Evet.
<laughs> Ben de diyorum ki işte Açe'de oturuyoruz. Diyor ki ama nerede? <laughs> Tam adres istiyor. Türkiye'de hiç başıma gelmediği için arkadaşlar yani kimse benim adresimi istemedi bugüne kadar. Ne yazıyor orada? Not da var sanki. Bana
Yok, bu
Baba.
adres.
adres.
He, ekstra yazmışlar. Sen onun kıyafetini beğendin mi?
Çok beğendim. Nereden buldun?
Meryem'in hediyesi.
Aa,
Biraz da bu benim popitim olsun.
Popit.
<laughs> Seviyorum bu popi.
Ronya ile çok güzel etkinlikler yaptık bugün.
Balık
yaptı.
Aa çok güzel.
etlerinizi bile.
Bu adı var ya, sonra göstereyim.
Aa ismi var değil mi?
Evet. Bu handmade.
İhtiyacımız olan her şey içinde. Güzel oldu ha. O ne? Onu aç bir. O da mı isim yazıyor?
Sanki olabilir.
Ne güzel paketlemişler öyle tek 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 tek.
<laughs>
<laughs> Minnoşum.
Oy. İyi. Evet bu pop.
Arkadaşlar pijamaları çok sorun olmuş. Maalesef pijamalar yok. Türkiye'de yok. Bulamadığım hepsi Asya ülkelerinden ihraç olduğu için. Yani link falan veremiyorum maalesef. Pijamaları herkes ya, yorumlar 200 yorumun hepsi pijamalar ya. Link varsa ver diye. Bir de fiyatı da bence gerçekten çok uygun. 3 takıma 300 TL. Hatta daha az ya, 270 miydi? Öyle küsuratlı bir şeydi. Ben öyle düz yazdım. İsim yazıyor mu? <laughs>
Hepsi yazıyor.
Aa çok güzel. İsmi kapat bekle.
İsmi kapat harika. Bayıldım ya. Çok güzel olmuş.
Bana ver.
Hiç videodaki gibi değil he.
Evet, bu rotan zaten kullanıyor ya.
Kaliteli. Koca koca değil. Beğendim.
Bu da aynı ya.
Aynen. Gerçek rotan kullanmış.
Aynı.
Bu kim? Bu kim?
Senin kardeşinin beşiğine. Ne yazıyor?
Yok, bu nasıl kullanıyorsun yakın nasıl?
Halis'in reklamları bazen <laughs> benim çok işime yarıyor.
Çok tatlı.
<laughs>
Çok tatlı.
Beğendin mi?
Tamam, gel bakalım tekrar bu.
Bakayım. Çok güzel olmuş. Başka var mı?
Var. Bu yok bir tane
O müzik şeysi.
müzik sanki.
Tamam. Bizim yatağın kaybolmuştu. Dedik onu da gönderir misiniz? Tamam dediler. Hani o?
Bebeğim küçük küçük.
Ha? Aynı böyle.
O aynısı da o şey için ama baby stroller için.
O
Aynı böyle. Aynısından niye iki tane yollasınlar ki? <laughs> Bak ben bunu çekiyorum, sonra sen kendi reklamına da eklersin Instagram'da. Kocam.
şimdi değil ama.
Tam bebek doğduktan sonra.
Aynı sanki eski.
Aa, neden iki tane yollamışlar?
Bilmiyorum.
Bunda isim yazmıyor. Aa, neden iki tane?
Neyse neyse.
Ben bebek arabası için olan bu mu acaba? Hı? Bu bebek arabası için o zaman.
Olabilir.
Olabilir de <laughs> açsana. Hep olabilir, olabilir.
Ha? Çünkü adı var ya ada sanki.
İsim sadece bir tanesinde var. Ben bunu da çok sevdim. Arkadaşlar beğendiniz mi? Çok güzel değil mi? Çok minimal.
Ben bunu daha çok sevdim. Ben bunu daha çok sevmeyeceğim.
O zaman Ronya bir tane senin yatağına, bir tane kardeşinin yatağına.
Hadi.
Öyle olur mu?
Olur.
Ha, onda isim yazıyormuş. İsmi kapat aşkım.
Hı.
<laughs> 3 tane yatak için göndermişler. Hiç bebek stroller için falan yok arkadaşlar. Direkt dümdüz 3 tane yatak için değiştirip değiştirip kullanırız biz de. Ben çok sevdim. Ben aslında onlara zahmet olmasın diye bir tane büyük, iki tane küçük seçtim. Onlar 3 tane büyük göndermişler. Ronya'ya da eğlence çıktı. Ben en çok bunu beğendim ya. Hani sen?
Ben o Tropical.
Sen ne? Al.
<laughs>
Tropikal, evet tropikal de güzel. Bu da güzel gerçekten.
Ha, bu benim.
Tamam tekrar.
Çok tatlı.
Teşekkürler.
Bu benim olacak.
Teşekkürler. Hani teşekkürler.
Ha? Bir şey değil mi?
Teşekkür.
Teşekkür ederim. Onlara teşekkür ederim.
<laughs> Canlar, bugünkü hasta Rüşen'in yaptığı menü budur. Yiyen yesin, yemeyen yemesin. <laughs> Ne yaptım? Hasta çorbası yaptım işte. Et çorbası yaptım. Pilav var. Turşu ve salata var. Bir de Hindistan cevizi suyumuz var. Bir de meyve çorbası var. Dün yapmıştım. Meyve çorbasını da tezgahın üzerine koyacağım. Soğusun. Ay soğusun değil, ısınsın birazcık. Yani çok soğuk. Soğuk da içmek istemiyoruz. Biraz ısınsın. Ondan sonra yiyelim. Şimdi sıcak sıcak önce bunları. Sesim hiç düzelmeyecek gibi hissediyorum ya. Hadi bakalım, afiyet olsun. Meyve çorbası da bu arkadaşlar. İçinde karpuz, armut, elma, dragon meyvesi, başka başka ne vardı ya? Guava. Bu tür meyveler var. Hindistan cevizi suyu da var. Onun dışında başka bir şey yok. Bu rengini de dragon meyvesinden alıyor. Türkiye'deki dragonlar beyaz ama buradakiler hem kırmızı hem beyaz bulabiliyoruz. Biz genellikle kırmızıyı kullanıyoruz çünkü tadı çok güzel oluyor. Böyle de renk de veriyor. Doğal doğal. İçinde şeker yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Pişirmiyoruz da. Pişirdiği zaman da bütün vitaminler bence gidiyor. <laughs> Ay nefes alamıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu biraz daha ısınsın burada. Sonra bunu bir içeyim, belki yine bir işe yarar yani. Gerçi işe yarıyor da ilaçsız yine toparlandık sonuçta. Ben normalde yatağa asacaktım. Arıyorum arıyorum bir türlü bulamıyorum o işte süsleri. Haris buraya bırakmış reklam ürünlerinin yanına. Baksanıza. Neyse, reklamını yapsın da ondan sonra ben de kullanayım artık. Bak ben o kadar yemek vereyim ona, o kadar besleyeyim, o kadar tarayayım, seveyim, Bola diye çağırayım, gitsin Haris'in yanına otursun ya. Bir de onun suratına bakıyor beni sev diye. Haris de asla suratına bakmıyor he. Evet. Ya tamam, suratına bakıyorsun ama nasıl? Bola bunu yapma. Bola burayı tırmalama. Bola dışarı kaçma. Şey gibi eğitmen.
Ne?
Sen onun eğiticisi. Bu arada gerçekten eğiticisi.
Eğiticisi ne demek?
Ne mesela? Mesela koltukları asla tırmalamıyor. Asla. Halıları asla tırmalamıyor. Perdeleri asla tırmalamıyor çünkü Haris. Ne oldu, niye kalktın? Yağmur yağıyor.
Hey, semalam bok di mana?
<laughs>
Hah?
Ay.
Dengar aku.
Endonezya.
Di mana bok tadi semalam? Hah?
Endonezya soruyor onu.
Hei.
Dün gece nereye işedin diye. Bu arada hayatta evin hiçbir yerine bir şey yapmıyor.
Hei, hei. Hah?
Belki biz yanılmış olabiliriz bu azgınlık dönemine girmiş diye yanılmış olabiliriz.
Hah?
Çünkü şu an hiçbir yere ne kaka hiçbir şey yapmıyor. Sadece dışarı çıkmak istiyor. Ben çok alıştırdık onu.
Bak bak. Şu an sahibini pür dikkat dinliyor. Hani?
Ne?
Hadi onunla biraz nasihat et. Seni dinlerken.
Hey. Mana? Mana? Duduk, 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 duduk.
Saçı da havalanmış. Haris'in saçına bak.
Apa? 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 Ya.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Çektiğimizi anladı, utandı. Beni böyle çekerken nasihat edemezsin dedi.
<laughs> Sonra havalı düşüyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynı bak biz dolaşıyor ya Ronya sepetinde koyduk.
Aa, evet evet.
Uy, <laughs> utanıyor başka kedilerden.
Başka kediler görürse benim bu halde olduğumu falan diye, değil mi?
<laughs> Bola.